Yani hikayeye bağlı. Eğer bir İstanbul hikayesi olsaydı, bir uyarlama olsaydı sevilebilirdi tabii ki. Ama bir Antep dizisinin tabii ki Antep kültürünü <laughs> anlatan bir dizinin tabii ki Antep'te çekilmesi gerekir. Sanırım bu kadar sevilmezdi. İnsanlar o arka plandaki o dekoru da görmekten çok hoşlanıyorlar anladığım kadarıyla. O yüzden burada çekilmesi bence seyircinin sevmesi adına bir artı değer oldu.
Bence olmazdı çünkü yaşattığı dünya bambaşka bir dünya. Doğu kültürüyle birleştiği için bence bu kadar çok sevilmezdi. Doğu'da olması bambaşka bir keyif kattı hem görsellik açısından hem de hikaye açısından.
Yani işi kaynağında çekmek çok doğru bir iş. Yani tabii ki bir Antepli'yi, bir Adanalı'yı, bir Çorumlu'yu, bir Siirtli'yi, bir Karadenizli'yi İstanbul'da da anlatabilirsiniz ama ister istemez asimilasyon ve entegrasyon süreçleri var. Çünkü kültür emperyalizmi sizi bir yerinden yakalıyor ve bir yere doğru çekiyor. Ama burada oynarken siz ne kadar ruhun içinde olmazsanız olmayın, nefes aldığınız, soluduğunuz hava, çevrenizdeki insanlar, o insanların buyur ağam sana hürmet edeyim diye seslenmesinden bir şeyler çıkartıyorsunuz. Olmanız gereken yere dair içgüdüsel bir gard alıyorsunuz. Bu gard güzel bir gard ama hani korunma gardı değil, tam tersine oraya doğru gitme adına bir gardtan bahsediyorum. Doğru yerde doğru işi yaptığımızı düşünüyorum. Orada da farklı olabilirdi. Belki daha sıkışırdı karakterler. Belki bir yerinde o sıkışmışlığın getirdiği ruhsal bunalımlar ve travmaları görürdük. Yok mu? Var. Kendi kaynağından uzaklaşan her yerde insan biraz kendini esir hisseder. Yani bir Gaziantep'li İstanbul'da çekseydik sanıyorum bu karaktere de biraz ah Antep denilen bir nüansı katmaya çalışırdık.
Valla bunu değerlendirecek kadar ülkemi iyi tanıdığımı, ülkemdeki izleyici profilini iyi tanıdığımı iddia edemem. Benim hissim sanıyorum hayır. Yani İstanbul'da olsaydı bu kadar başarılı olmazdı.
Görsellik çok önemli ya bizim için. O yüzden buranın hikayesini anlatıyorduk ve bu mekanlarla bütünleşti. Bir uyum sağladı. İstanbul'da olsaydı evet tabii ki dekor yapılırdı, bir sürü bir şey yapılırdı. Belki aynı hava yakalanabilirdi. Ama burada sanıyorum çok daha rahat yakalayabildik o havayı.
Benim Adım Melek İstanbul'da çekilseydi başka bir dizi olurdu. Yani hani o zaman Benim Adım Melek olmazdı çünkü çok çok buraya ait bir hikaye oldu işin sonunda. Yani biz Almanya'dan geldik Yıldırım ailesi olarak Melek Karadağ ve Yıldırımlar. Bütün aslında çatışmayı doğuran ve güçlendiren yapı da aslında bu Anadolu kültürü oluyor. Bu iyi anne baba ilişkisi, aile ilişkileri, işte Cumali Seyit Ali arasındaki ilişki.
O yüzden İstanbul'da çekilseydi başka bir şey olurdu. Yani hikayenin yapısı değişirdi. Tüm Kerem Almanya'dan Gaziantep'e geldi. Almanya'dan İstanbul'a gelseydi Kerem'in o kültürle çok bir çatışması olmazdı. Kendi adıma söyler. Kendi adıma da söylersem böyle bir şey var. Ama Benim Adım Melek bu kadar sevilen bir dizi olur muydu? Başka bir dizi olurdu. Umarım o da çok sevilirdi yani.
Kesinlikle olurdu. Yani evet, şu anda biz Antep yöresine ait bir hikayeyi çekiyoruz. Ama bu hikayeyi alıp da İstanbul'a koyduğunda da gayet tabii izlenirdi. Çünkü hikaye güzel. Hikaye çok seyirlik bir hikaye, çok duygu dolu bir hikaye. O yüzden bununla ilgili şüphem yok yani, izlenirdi. Sadece bunu İstanbul ayağına işte entegre etmek söz konusu. O da iki kalemle olabilecek bir şey yani. O yüzden izlenirdi.
Olurdu. Çünkü bence sağlam bir hikayesi var. Elbette ki buradaki kadar bu yaşattığı, hissettirdiği atmosfer yine yakalanabilirdi de. İstanbul'da çok güzel bir şehir çünkü. Olurdu bence ya.
Hikaye biraz çok buralı bir hikaye ya. Bence zaten bu kadar sevilmesinin ve bu kadar sahiplenmesinin sebebi de aslında tam temeli olan, kaynağı olan yerde çekiyor olmamız. Evet, İstanbul'da bir annenin, bir kadının tek başına ayakta kalma mücadelesi yine olabilirdi ama buradaki kadar olmazdı.
Tabii daha fazla destekleyen, evet.
Çünkü büyük bir destekleyici burası hikayeyi.
Aynen öyle.